Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ta hesabımı size göstereceğim. Arkadaşlar hesap girişi böyle. Hesapta Mina var. Arkadaşlar oyunda
Arkadaşlar ben bunu bitirdim. Sunu bitirdim. Bir de ben bunun kostümünü açtım.
Yunus sana bunu bedava mı verdi peki? Ha?
Bunu bedava vermedi. Balkabağı üstünden çıkarttım.
Yani bunu nasıl sana verdi? O 64. Helal.
Sundan.
Helal sana. Arkadaşlar şimdi sen hepiniz meraklandıysanız hesabı size göstereceğiz.
Ben göstereyim, ben göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar Slay böyle kostümleri var. Ondan sonra şunu bir şöyle koyalım. Nita'nın kostümleri var. Ondan sonra Colt'un kostümleri var. Ondan sonra Bull'un kostümleri var. Brock'un kostümü var. Bunu Mahe açmıştı. El Primo'nun kostümü var.
Bunu da ben çıkardım arkadaşlar. Ben zar zor açtım.
Sonra Barley'in kostümleri var. Ondan sonra Poco. İki tane bundan çıkarmış. Ondan sonra Rosa. Ondan sonra Jesse mi ya bunun adı?
Jesse.
Jesse. Ondan sonra bu Dynamike'ı ben çıkardım arkadaşlar. Böyle. Ya neden seçtim? Ondan sonra Tick var.
Bunu ben çıkardım arkadaşlar. Kutudan verdi.
Sonra 8 bit.
Arkadaşlar bunu da ben çıkardım.
Rico.
Bunun bu Rico böyle durmalı. Rico çok.
Sonra Darryl.
Bunu ben açtım. Hatta ben yükselttim bunu.
Ondan sonra Penny.
Peri böyle arkadaşlar.
Ondan sonra Carl.
Carl böyle bizim.
Jackie.
Jackie böyle. Ben kutulardan çıkardım.
Gus.
Gus da böyle bana şeytandan verdi.
Bana da vermişti. Bo.
Bo da bana böyle.
Stu.
Stu. Bu kadar.
Ondan sonra Pam.
Pam.
Frank.
Frank'im çok güzeldi arkadaşlar.
Ondan sonra Bibi. Hani
Bibi da ha böyle.
sonra Bea. Bu kostümünü ben çıkardım ayrıca.
Bibi çok zengin.
Ondan sonra Nani.
Arkadaşlar Nani'yi ben çıkardım.
Edgar.
Edgar'ın da bunu ben açtım. Çok güzel bir kostüm diye koydum.
Griff.
Griff çok havalı.
Ve Grom.
Grom.
Grom'un kostümü.
Herkesin biraz sevdiği Grom. Bonnie'yi ben çıkardım.
Bonnie.
Bonnie'yi ben çıkardım.
Ondan sonra Gale.
Gale. Gale'yi ben çıkardım.
Su bize çıksaydı çok sevinirdim ya. Su çok güzel gözüküyor.
Evet ya, ben de çıkarsaydım sevinirdim.
Lola.
Bunun adı Maisie.
Maisie'yi de ben çıkardım. Bunu da ben açtım.
Eskiden ben de çıkarmıştım. Hesabım silinmişti ama. Ondan sonra Han. Bunu ben çıkardım arkadaşlar.
Hank. Karakteri ben çıkardım ama kostümü de o.
Kostümünü de ben çıkardım. Sonra Pearl,
Pearl'ı ben çıkardım. İkisini de ben açtım.
Angela,
Angelo'yu da ben çıkardım.
Bear,
B'yi de ben çıkardım. Shade'i ben çıkardım.
Shade'i ben de çıkarmıştım. Sonra Mortis.
Mortis bende vardı.
Bende de vardı. Tara.
Tayamda da Sushi'den çıktı.
Şu Byron.
Byron kutulardan çıktı.
Bunu ben çıkarmıştım arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel. Sonra Squeak.
Squeak'i de ben çıkardım, hem de ben aldım.
Buzz.
Bazı da zar zor açtım bunu.
Janet'i de sen açmıştın.
Janet'i de ben açtım ben.
He tamam. Kostümleri de böyle. Sonra Jack.
Kalk. Ben çıkardım bunu.
Sevmediğim bir karakter. Lumi.
Lumi'yi ben çıkardım. Hatta bu kostümü de ben açtım. C'ye ben açtım, ben çıkardım.
Bu. Ondan sonra Leon.
Leon'u ben çok seviyorum diye bunu bana Lile çıkardı.
Sonra Surge. En sevdiğim karakter. En sevdiğim.
Search'ı ben de açtım tabi.
Ama sevdiğim karakter Kenji.
Kenji'yi ben çıkardım Max'ladım.
Ama nasıl çıkardı Allah bilir. Colette
Çakal Colette yok muydu?
Maya açtı. Colette Maya açmıştı. Kaçık Colette'i de ben açtım.
Favori.
Favori mi?
Evet, kostümlüleri favori.
Ondan sonra
Ekledi. Trunk'ı ben çıkardım.
Trank'ın kostümünü Trank nerede? Trank'ın kostümünü Maya çıkardı galiba. Sonra Gray'ı da ben çıkardım. Kostümünü alacaktım ama çok güzel kostümü ya. Keşke alabilsem. Ondan sonra Mina açtım.
54.
Bu kadarcık karakterimiz var.
54. Ve şeye de çok teşekkür ederim. Bunu seviyorsanız yorum yazın ve like atın.
Abone de olmayı unutmayın. Şimdi birazcık bir karakterle oynayayım. Su Gray'la oynamak istiyorum.
Ben de Mina ile oynamak istiyorum. Mina.
Sırayla oynayak o zaman. Gray'ı balkabağı kutusundan çift oynayacağım. Hadi.
Ben de şey oynayacağım. Boss savaşı.
Tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben bununla güçlendirmeye çalışıyorum.
Oo, herkes de güçlü arkadaşlar.
Yenerim. Hatta ben kutuyu iyi vuruyorum. Bak.
Yunus sen beni bal kabağından mı çıkarmıştın?
Evet, bal kabağından çıkarmıştım.
Ha. Ama Grey'i açmak zordu sakın.
Zor değil de bana göre.
Evet. Ama bu Sandy'yi açmak en zoru.
Aa, sen de YouTuber mısın? Evet, YouTuber'ım. Az ama.
Arkadaşlar Sandy'yi seven yorum yazsın.
Oo, Dynamite. Oo, öldürdüm.
Oo, helal.
Bak oradan biri geliyor. Uy, öldürdüm arkadaşlar.
Helal, portal açıp vurdun sen ona farkındaysan.
Oo, eş. Eş bakalım ne?
Eşek karşı yenilirsin.
Leş. Leş o ya, leş. Eş, leş.
<laughs> Çok çok komiksin.
Sigma.
Tamam.
Doğru söylüyorum.
Jode Zeo.
Oy oy oy.
Hadi Jode Zeo.
Ana.
Yok.
Star öldürebilirdi ben.
Ben. Kaç kilim var?
Sonra hop bunu.
Chester açtı.
Nerede? Ya ne? Oğlum çok iyi oynuyor ya. Hadi ya, öldüremedik su eşi.
Sen
Eş leş. Ben ona leş derim.
leş gibi resmen.
Zaten leş ki. Ama kaybedeceğiz.
Sen öyle san.
Ya. Ah.
Ya beni
Zıgma.
1856 veriyordu.
Zıgma boy. Öldürmüştüm ya. Oh, bas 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 ya. Neden öldüremiyorum ya? Biraz kötü oynayabilirim. Belki. Sigma'yı öldürmüş.
Arkadaşlar normal.
Sadece bak.
Aa beraber. Hadi arkadaşlar güveniyorsanız like atın.
Hadi hadi hadi. Abone olmayı unutmayın.
Acaba nerede? Ay.
Uy! Yes, kaç tane var? Ay, ay, ay.
Vur!
Ay, ay, ay. Ay, işim bitti.
Bitti.
Leş, leş ya. Tam leş ya.
Leş oldu.
Allah'tan ikinci oldum. Güzel.
Arkadaşım
Bir de ben sınır bitirdim. Efsaneyi açtım. Çok kötü. Bunu al geldim.
Oo.
Şimdi sen oyna.
Brawl Stars adı ne?
Mina.
Arkadaşlar Mina'yla kafasız tik modunu oynayacağız. Bana güvenen
Mina mı?
Let's tag this match with some music.
bu oyunu oynayacağız. Bana güvenenler like atsın. Ya bu mu?
Arkadaşlar lütfen bana abone olun. Abone olanların da zengin olur ve arabası da olur. Amin. Ne yapıyorsun?
Allah aşkına.
Tamamdır arkadaşlar. Başladık. Başladık arkadaşlar.
Adı ne? Adı
Arkadaşlar inşallah kazanırız.
Kime söyleyeyim?
Buradan sonra çık Yusuf Bozkurt'taki Ruslar tadı ne?
Arkadaşlar.
Ben Boci Poçum sayesinde kazanıyorum Mina'yla. <laughs>
Minha nota é 10. 9,5 nem só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Oha, Mina'yı mı açtı?
Bana çıkardı bu.
Mina'nın da iyi arkadaşlar.
Hey, I'll be back.
Arkadaşlar sanki Mina'yı da ben mi çıkarmıştım?
Ya Mahir.
He.
Boss'u.
Ya ne yaptın ya?
Ömer şu Yusuf Bozkurt'a de ki senin adın
Ver ver hadi alayım. Ya alayım.
Tamam al.
Şimdi Gray'le
I fair warning.
Sen söyle.
oynamayacağım bir kere. Hı.
Yusuf Baba Pro'ydu.
Bana.
Yusuf Baba.
Colette'le mi oynasam arkadaşlar? Neyle oynasam?
Yusuf. Yusuf.
Surge'le ne kadar iyi oynadığımı göstereceğim arkadaşlar. Dur şu Ömer'e bir şey diyeceğim.
Yusuf.
Ömer bana bak. Ben Surge'le ne kadar iyi oynadığımı göstereyim mi?
Ne dedi?
Hiçbir şey.
Ne kadar Surge'le iyi oynadığımı göstereyim mi?
Ya sesle.
Yusuf.
Gösteriyorum. Arkadaşlar bekleyin.
Yusuf.
He. Bekle.
Yusuf diyor.
Aa.
Oyuncu aydın ne?
11.
Oyuncu aydın ne?
Şimdi başlıyoruz.
Ne bileyim ben?
Ömer adını sor.
Meg çıktı. Meg çıktı.
Hayır, oyuncuydu, oyuncu aydısı lazım.
Arkadaşlar iyi oynuyorum.
Ne diyeyim?
Surge'le.
Bars'ı söyle. Onun da tableti var.
Ya.
Bakmıyor ki.
Ha, neden öldürüyorum?
Mars, Mars, Mars. Mars sıkıntı, Mars.
Arkadaşlar oyun çıkmıyor. Heh, suda bir Emz var.
Bombastik.
Ama eskiden iyi oynuyordum ya. Emz kaçma. Emz Tems. Bu Emz o kadarcık iyi oynuyor muydu? Şu kutuya kaç tane vuracağım?
Hayır, tuzaktı belki. Bak Serseri Mortis de huysuz.
Bakın 3 vuruşta bitiriyorum.
Aa, Serseri Mortis var. Bir de huysuz Miko var.
Serseri Mortis kötü oynar.
Evet.
Mortis'le ben iyi oynuyorum.
Nasıl?
Evet, iyi oynuyorum.
Benim hesapta.
Hira 21.
Evet. Şimdi şunları bir saattir öldürelim.
Ha geldi geldi Hira.
Of ya. Öldürdüğüm şeydi.
Yuh, şeyde aldı. Abi var.
Şurada bir sunu bir. Oo, uzun fırlatıyor.
Sümüklü.
Sümüklü gelsene sümüklü.
Sümüklü orada bak, sümüklü. Yemyeşil olmuş, sümük olmuş üstüne.
Huysuz Miko gel.
Sümüklü.
Kaçmıyorsun huysuz.
Sen kime vuruyorsunuz? Hoppala.
Sana dediğim şeyi hala unutmadın değil mi?
Unutmadım. Bu be benim işimi bitirdi.
Bence Zümra iyice püsransı olur.
Ama bak Maggie güçlü.
Evet bence de.
Maggie güçlü.
Burada da deliler. Burada Allah kalmışlar delirmişler.
Hatta diyorsun o kadar emek verdik.
Deliymişler hepsi.
Evet. Öldürür. Ya ne kadar Miko huysuz. Zaten huysuz Miko. Gel gel Bibi Bey sen de ya. Bir öldüremedik size.
Bir ve Bibi aynı takımdan be.
Hı. Kaçamazsınız. Hoppala.
Mikrofonu.
Hoppala.
Hadi.
O Miko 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 var ya.
Helal.
Sadece mikro sıkıntıydı ama.
Evet. Hadi hadi hadi.
Hadi yaparsın.
Hadi. Yes.
Helal.
Öldük.
Yes be.
9 olduk.
Şimdi Eslem sen oynayacak mısın?
Mobizenler mi çekiyorsun?
Ne oynayacak mı?
Olur.
Tamam da bir kere daha oynasın hadi. Bir kere.
Gürkan.
Dur bir şeye bakacağım. Çit açmış. Dur bir vereyim ben.
Hey.
Eslem al oyna.
Ya.
Eslem oyna.
Gürkan.
Dur aşamalıda kaçtı? Bundan ne çıktı?
Bir şey çıkmadı.
Ne?
Alperen basmıştı.
Ya.
Allah.
Karakter çıkaracaktım, çıkarmadım. Neyle oynuyorsun hadi?
Ne bileyim ben.
Hadi seç işte.
İstersen Mina'yla oyna.
Mortis.
Mortis'le iyi oynuyor.
Bu neden böyle oluyor?
Sen çok kötüsün Eslem be.
Bak ben bunu
Yo.
destansıyı ben açtım ayrıca. Destansılı bir özellik galiba. Hada yok gizemliydi arkadaşlar.
Bu neden böyle beni takip ediyor?
<laughs> Arkadaşlar Hada gizemliydi. Eslem oynayacak bir kez de.
Eslem kaybedersen bak. Ne yapacaksın söyleyeyim.
Ben Mortis'le çok iyi oynuyorum. Çok iyi oynuyorum.
Hadi abi hadi, seni bekleyecek değilim.
<laughs>
Finx hadi hadi.
Tövbe
Çok yaramaz.
Ya boş ver ya.
yarabbim Allah'ım sen bana sabır.
Hadi iyi oynuyordun sen.
Boş ver artık.
Savaşa başlıyor.
Güzel vuruyor zaten.
Ah.
Şunu denesen çok vuruyor.
Aa, biri bize geliyor. Ne yapıyorsun?
Hayır Finx oraya ışınlanabiliyor.
<laughs> Onu neden takip ediyor?
Gel buraya beni.
Hayır Finx'in aksesuarı.
Ya öleceksin öleceksin.
Aa. Ya beni ölme tuzağına getirmişsin.
Su çalıların içine gir.
Çünkü kuzenim de belki oynuyorsa.
Oy ya Penny nasıl iyi oynuyordu?
Ben de seni vurdum.
Penny de bir iyi oynuyor ayrıca değil mi? Bir ultrası ve hiper şarjı olduğunda iyi oynuyorduk ve Eslem
Işınlan oraya. Benim silahım kanki.
O öldü.
öldü.
Benim silahım.
Allah senin bilen. Arkadaşlar Ne?
Ne? O bir küfür.
Ya daha söylemedim.
Nada como um dia após
Bir bakayım.
Söylemedim tamam. Abartmasın.
6 gün sonra.
Özür dileriz Mark.
Ya.
Ben bir kez de Mortis'le oynayacağım.
Bak oynuyor.
İyi oynuyorum. Bana göre iyi oynuyorum ben.
Bu ne? Olmaz. Tamam tek. Ya sana ne?
Ne yapıyor?
Eslem Ömer kulübünde bakayım.
Hadi hadi.
Eslem Ömer yani ben ve Ömer abimin hesabı.
Evet. Ve kulübümüz.
Sadece biz Yunus'a vermek istedik. Al, o da abimin hesabı.
Paylaş hesap fulleyicileyiz biz.
Bak şey.
Ağlayayım.
Aa.
Sanki ben bebekçe miyim?
Aa.
Sizsiniz o bebekçe.
Stay sharp, warrior.
Tek mi oynuyor?
Chin up, worth watching.
Bak basketbol bile oynayayım be. Sizin
Aa. Aa.
ne oldu? Al sana telefon.
Telefon nasıl oldu?
Pode rir.
Nasıl Sıra bende.
Ya üzüldüm ama anla.
Şimdi arkadaşlar.
Veya ben oynasana.
Hayır.
Arkadaşlar bir kez de Mortis'le oynayacağım.
Cin Cin John.
John.
Bombastic Siren. Ziggy geldi.
Mortis. Bunu seçeceğim. Ya neden tek? Neyse bu şey olmaz, yenerim belki onlara. Göstereceğiz yani daha.
Kaçın.
İnşallah ölmem diyorum.
Saklaşın.
Ya tam yanımda birisi var ya. İstemiyorum. Edgar'la neden geldi? Şu yanımda kim var? Baz.
Abaz.
Öldürürüm. Öldürürüm.
Bir de Spring var.
Bazı öldürebilir miyim ya? İnanamıyorum. Ay.
Hadi Yunus.
Arkadaşlar soyun bitsin bir. Buydu. Öldürdüm arkadaşlar.
Helal.
Su kutuları öldürdüm.
Dur, Mortis'e yeni bir şey gelmiş. Biz neyle öldürüyor mu can alıyor.
Arkadaşlar üçüsünü birden vurdum. He?
Arkadaşlar fark ettiyseniz biz Mortis bunu vuruyordu ya.
Evet.
Can aldı.
Evet, can aldı.
1500 can aldı.
Evet, ne alaka şimdi? Şimdi şurada birisi var diye gördüm. Oy bol bol işim bitti bol. Öldürdüm arkadaşlar bunu da.
Aa şimdi de 18.000 can aldın.
Gel Dynamike gel. İşim bitti Dynamike.
Helal. Bir bombasına yakalandın, bir de kendini savundun.
Öldürdü.
Ada 37 nasıl kendini vuruyor?
Arkadaşlar
Sen gerçekten bir Mortis birincisisin.
bugünkü videomuz böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.